Bölüm 2. Böylelikle gökler ve yer ve onların tüm orduları tamamlandı. Ve Allah yaptığı işini 7. günde bitirdi ve yaptığı tüm işinden 7. günde dinlendi. Ve Allah 7. günü kutsadı ve onu kutsal kıldı. Çünkü Allah yaratıp yaptığı tüm işinden onda dinlendi. Göklerin ve yerin yaratıldıkları zaman asılları bunlardır. Rab Allah yeri ve gökleri ve yeryüzünde olmadan önce her kır fidanını ve bitmeden önce her kır otunu yaptığı günde, çünkü Rab Allah yeryüzü üzerine yağmur yağdırmamıştı ve toprağı işlemek için adam yoktu. Ama yerden buhar yükseldi ve tüm toprağın yüzünü suladı. Ve Rab Allah toprağın tozundan adamı yaptı ve onun burnuna yaşam soluğunu üfledi ve adam yaşayan can oldu. Ve Rab Allah doğuya doğru Aden'de bir bahçe dikti ve yaptığı adamı oraya koydu. Ve Rab Allah görünüşü güzel ve yenilmesi iyi olan her ağacı, bahçenin ortasında hayat ağacını da ve iyilik ve kötülüğü bilme ağacını topraktan bitirdi. Ve bahçeyi sulamak için Aden'den bir ırmak çıktı ve oradan bölündü ve 4 kol oldu. İlkinin adı Pişon'dur. Kendisinde altın olan tüm Havila ülkesini kuşatır. Ve bu ülkenin altını iyidir. Orada akgünük ve akik taşı vardır. Ve ikinci ırmağın adı Gihon'dur. Tüm Etiyopya ülkesini kuşatan odur. Ve üçüncü ırmağın adı Hiddekel'dir. Asur'un doğusuna doğru akan odur. Ve dördüncü ırmak Fırat'tır. Ve Rab Allah adamı aldı ve ona baksın ve onu korusun diye Aden bahçesine koydu. Ve Rab Allah adama emredip, bahçenin her ağacından istediğin gibi yiyebilirsin dedi. Ama iyilik ve kötülüğü bilme ağacından yemeyeceksin. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle öleceksin. Ve Rab Allah, adamın yalnız olması iyi değildir dedi. Kendisi için kendisine uygun bir yardımcı yapacağım. Ve Rab Allah her kır hayvanını ve havanın her kuşunu topraktan yaptı. Ve onlara ne ad koyacağını görmek için Adem'e getirdi.
Ve Adem, her yaşayan yaratığın adını ne koyduysa, onun adı o oldu. Ve Adem, tüm sığırlara ve hava kuşlarına ve her kır hayvanına ad koydu. Ama Adem için kendisine uygun yardımcı bulunmadı. Ve Rab Allah, Adem'in üzerine derin uyku getirdi ve o uyudu. Ve onun kaburga kemiklerinden birini aldı ve yerini etle kapadı. Ve Rab Allah, adamdan aldığı kaburga kemiğini bir kadın yaptı ve onu adama getirdi. Ve Adem, şimdi bu benim kemiklerimden kemik ve etimden ettir dedi. Ona kadın denilecek. Çünkü o adamdan alındı. Bunun için adam babasını ve annesini bırakacak ve karısına yapışacak ve tek et beden olacaklar. Ve adamla karısı ikisi de çıplaktı ve utançları yoktu.